Hoş geldiniz. Merhabalar sevgili dostlarım. Oğlak Burcu için zamansız zamandan bir bakın. Ne zaman dinlerseniz, ne zaman bu açılıma denk gelirseniz niyetiniz kabul görsün deyip başlayacağım ve hemen kaldıracağım. Şöyle bir bakalım. Görebiliyor musunuz? Şöyle bir de ben bakayım. Yoğun bir tempoda olarak çıkmışsın. Çok fazla <clears throat> şimdi neye kalben inanıyorsan o doğrultuda gitmek istiyorsun. Daha önce dolambaçlı yollar seçtiğin bir işin var. Yani tam net olmadığın bir noktadaymışsın. Sonradan net olacağın bir sürece geçeceksin. Şimdi şöyle güzel bir şekilde bir şeyler yapmaya, halletmeye çalışıyorsun. Ama bir grup var. Bu grup seni bu tarafa çekiyor. Şurada kalben istediğin bir şey var. İsteklerine yöneldiğin vakit sanki o taraf çekiyor. Gitmeye çalıştığın zaman bir takım sorunlar çıkıyor gibi. Yani bulunmak istediğin yerde olamıyorsun gibi. Bir takım hayal kırıklıkları yaşıyor olabilirsin. Cesaret kaybı da söz konusu olabilir. Ama üstüne üstüne gideceksin, halletmeye çalışacaksın. Özellikle kalbinin götürdüğü yere gidecek olabilirsin. Yani bu iştir, başka durumlarındır bilemem artık. Kalbinden ne geçiyorsa. Bakın bir E harfi çıktı. Şimdi elimizle sildik ama E harfi var. Bir de aşağısında şöyle bir F harfi çıkmış. 7 rakamı var. Yani seni değiştireceğini düşünüyorsun. Sana bu değişimin iyi geleceğini düşünüyorsun. Onun için gitmeye çalışıyorsun. Bazı planların var. Yani bulunmak istediğin yerler de olabilir ama işte senin engellerin var. Arkadan çeken durumlar var size. Maddesel bir <clears throat> durumun için çok çaba göstermiş olarak çıktınız. Hani bir böyle aşağı doğru inmek, sonrasında tekrardan tırmanışa geçmek var. Yavaş yavaş yukarı doğru hareketlenmeler başlamış. Evet, 3 maddesel rakamları söylüyor aslında. Özellikle aşk ve mutluluğa dair bir başarın gelecek olabilir. Uzun dönemli bir şeyler yaşayacaksınız. Uzun süreli bir şeyler yaşayacaksınız. Böyle haberleşme süreçleriniz çok güzel çıkmış. Hemen aşağıda o kadar çok yazı var ki böyle yazılarla meşgul oluyor gibisin. Mesajlaşmalarınız, böyle hararetli konuşmalar gündeminizde gibi. Özel bir meselenizi halletmeye çalışıyorsunuz. Ve bu harfler S, H, Ç, T, yine aşağıda bir N harfi var.
Belki isminde soy isminde böyle bir kişilerle bir araya gelip size destek olmaları noktasında yardım isteyecek olabilirsiniz. Evet, şöyle bir bağlantı, bu bağlantı sana yeni kapılar aralayacak gibi. Yani adımını buraya attığın zaman, bu bağlantıyı kurduğun zaman daha da zenginleşeceğinize inanıyorum. Manevi bir zenginliktir, maddi bir zenginliktir. Bilemiyorum. Mecburi olduğun şeyler var. Bu işte bulunduğun yerle alakalı olabilir. Orada bulunmak istemiyorsundur da mecburen oradasındır. Ya da bir takım insanlarla konuşmak, görüşmek zorundasındır. Hani bu bir misafirlik gibi de hissettim ben. Hani mecburen gideceğin, görüneceğin bir yer gibi davetli olarak çıktınız aslında. Bakarsanız böyle bir durumunuz var. Şimdi şu tarafta şöyle bir durumun var. Hayatını bekleyişe almışsın bir takım durumlardan dolayı. İşte bunlar o arkadan çeken görüntüler dedik ya, başka bir yere dahil olmak, bazı engellerin olması gibi bir durumun söz konusu. Ama işte bu geçici bir durum. Bir takım engeller aşılacak gibi. O bekleyişi alman belki cesaret kaybından dolayı ya da bir takım durumların sizde bulunmamasından dolayı olabilir ama şöyle o tırmanışa geçmen, onları yok etme isteğin çok fazla. O da seni başarıya götürecek diye düşündüm ben burayı. Yani başarıya karşı çıkan engeller varsa onu aşacaksınız diyelim. Evet, şöyle bir süzdürelim. Şöyle çok güzel bir akış var. Akış çok güzel. Kendini tazeleyeceksin. Yenilendiğini hissedeceksin. Şöyle değişik bir ruh haline bürüneceksin diye düşündürdü burası beni. Hem süzdürüp hem bakalım şöyle durumlarınıza. Evet. Şimdi burada 8 rakamı var. 8 rakamı evlilik hayatınızla alakalı bazı sorunların olması ve bunu dış dünyaya yansıtman olarak çıktı. Yani evet, rahat değilsin. Çünkü bir takım sıkıntılar senin böyle beynini kurcalıyor, kalbini kurcalıyor gibi. Dış ortamına da bunları yansıtıyorsun. Her gittiğin yere bunu da götürüyor gibisin. O durumlardan çıkmak istiyorsun. Onun için yeni bir yol deneyeceksin. Yani bu geliştirdiğin bir şey gibi ya da düşündüğün bir şey gibi. Hemen yukarıda şöyle kanatlı bir meleğiniz çıktı. Görebiliyor musunuz? O kadar hoş ki. Özellikle duygusal olan şeylerde bir büyüme olacak. Bu ruhendir ya da maneviyatındır ya da aşkınla alakalı bir durumdur. Böyle hem korunmalı olarak çıktığınız bir zaman, onu söyleyelim. Hem yani yıkılacak bir durum varsa, parçalanacak bir durum varsa, sizden gidecek herhangi maddi bir şey varsa bunlar aslında sizde kalacak. Bir bölünme, bir böyle düzensiz olan bir şey çıkmamış aslında.
Böyle söyleyelim ve parasal konularınızda iyi haberler gelebilir. Onun da üzerinde duracağım. Çünkü toplu bir şeyin üzerine böyle çıkıp oturmuşsun. Tam başkası alacakken sen o kişiyle birlikte o maddiyatın üzerine de oturmuşsun. Yani sende kalan bir şeyler, senin olan bir şeyler. Özellikle hani şöyle bir yorum da geçti içimden. Ekonomik anlamda ikinci bir şans elde edecek olabilirsiniz. Onu söyleyelim. Evet. Şimdi derin yaralar almış olarak çıktınız. Sırtınızdan kılıçlanmış olarak karanlıkta bekliyorsunuz. Bir yanılgı içerisinde olabilirsin. Bu bir yanılgı olabilir. Kapana kısılmış olarak hissediyor olabilirsin. Bazı engellere takılmış olabilirsin. Hani evet, düşmanlarım var mı? Hani böyle bir basit cümle kuracak olursak ya da basit şekilde yorumlayacak olursak arkanı döndüğün zaman hemen böyle ihanet edebilecek insanlar var. Bunlara dikkat etmen lazım. Bir şeyin üzüntüsünü fazlaca yaşıyorsun. Bir sıkıntı içerisine girmiş, bir anda düşmüş de olabilirsin. Bilemiyorum. Geçici engeller var. Kısıtlayıcı engeller var. Görebiliyor musunuz? Bazı olumsuzluklardan kurtulamama, bazı engellerden kurtulamama, o şanssızlığı yenememe var sizde. Kollar, gözler bağlı. Hareket kabiliyeti sınırlı. Orada iç aşamasında ilk açtığım zaman dedim ki işte bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ama arkanızdan sizi böyle çeken şeyler var. Başka bir gruba dahil gibisiniz, başka bir şeyler yapmaya çalışıyor gibisiniz dedik. Bilemiyorum yani bir gruptur ya da bir olaydır. Sizi fazlasıyla böyle sıkıyor gibi. Evet, yanlış şeyler yapmış olabilirsin. Burada bir joker kartı geldi. Saflık, toyluk, tecrübesizlik var. Bunlardan dolayı belki bugünkü durumuna geldiğini düşünüyor olabilirsin. Yani keşke bunları yapmasaydım aşamasında bir şeyler düşünüyorsun. Maddi anlamda keyifte ve konforda hisseden bir insan var kendine. Bu tamamıyla sizsiniz. Finansal değişiklikler yapabileceğinize yoracağım ben. Özellikle daha öncesinde böyle yanlış yaptığım bir durum parasal anlamda seni zarara uğratmış olabilir ama tekrardan böyle yaşlı birinden özellikle alacağınız bir tavsiye var. Ondan sonrası değişecek olabilir. Yaşlı sizden büyük biri olabilir. Şimdi şurada zaten doyuma ulaşmak var. Maddi veya manevi anlamda doyuma ulaşan insanlar var.
Böyle bir durumun. Şimdi iki yerde de aynı kart geldi. Demek ki size vermek istediği mesaj <clears throat> budur bu açılımın. İkisi de asılmış adam. Görebiliyor musunuz? Hem Rumi Tarot'tan hem klasik Tarot'tan iki tane aynı olan kart geldi. Şimdi bir şeyleri değiştirme zamanı. Özellikle o kafa yapısını, o düşünceleri değiştirme zamanı. Böyle bir de hani nereden bakarsan oradan görürsün meselesi var ya. Onun için aslında siz öyle düşünmüyor gibi de çıktınız. Yani görebildiklerim bana hayatın gösterdiği kadardır diye bir düşünce tarzı içerisinde olabilirsin. Yani nereden bakarsan bakayım bu iş çıkılmaz diye düşünüyor olabilirsin ama işte kendini rahatlatmak için ya da işte bir takım durumların gerçekten değişeceğini düşünerek hareket edersen senin için daha iyi olabilir. Bir de hani bu iki kartın böyle yan yana gelmesi sanki hani bir şey yapmaya çalışıyorsunuz, yapamıyorsunuz da o şekilde değil de başka şekilde denersen bu iş olacak gibi. Yoksa seni hayal kırıklığına uğratabilir. Çok yalnızım kartı geldi. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin enerjisinde bu var. Yalnız olan biri, mutsuz olan biri, keyifsiz olan biri. Tadını kaçıran şeyler yaşamış olabilir. İki kişinin arasında, siz ve onun arasında yaşanmış olabilir. Onun da bazı engelleri var. Onun da içinden çıkılmaz durumları var. Ama işte yine de şurada doyumda olan, keyifte olan bir insan çıktığı için bu iki insanın yalnızlığı sanki birbirlerine böyle bir temas haliyle bitecek gibi. İki kişi böyle birbirinin ruhunu okşuyor, birbirinin dilinden anlıyor şekilde de çıktı. Evet sevgili dostlarım, sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.